Merhaba. Bugün amatör denizcilik belgesi nedir? Bunun üzerine biraz konuşacağız. Ben bu işte çok profesyonel değilim. Ben de amatörüm. Biraz araştırdım ve kendim de almak için kursuna kaydoldum. Bildiklerimi paylaşacağım sizle hızlıca. Hemen an, bunun ne, belgenin ne olduğundan bahsedelim. Bu belge aslında tekne ehliyeti gibi düşünebiliriz. yirmi dört metreye kadar olan ticari amaçlı olmayan tekneleri kullanmanızı sağlayan bir belge. Nasıl alınır? Şu anda iki bin yirmi üç tarihine kadar online olarak satın alı, e, online olarak hak kazanabiliyorsunuz bu belgeye ve P D F şeklinde de alabiliyorsunuz. Çok cüzi bir rakam, sanırım kırk beş lira veya elli lira gibi bir ücretle alıyorsunuz bunu. Nasıl oluyor? Hemen Google'a giriyoruz. Ee, amatör denizcilik belgesi yazıyoruz. En üstte şöyle bir link çıkıyor. Kalemle göstereyim gözüksün. Şöyle bir link çıkıyor. Bu linke girdiğimizde sizin E-Devlet'te giriş yapmanızı istiyor. Hemen giriş yap-, yapıyorsunuz. Sizi bu ekrana atıyor. Şimdi bu ekranda sizi neler bekliyor? Hemen bu ekranı tanıtalım. Sol tarafta ana sayfamız var. Ana sayfamız bu gördüğünüz sayfa. Altında online başvuru kısmı var. Burada, e, şunu önce eğitimleri göstereyim. Önce eğitimleri alıyorsunuz. Ben henüz çok az bir kısmını tamamladım. Bir iki tanesini tamamladım. Devam edeceğim. İki tane eğitim gözüküyor. Birincisi amatör denizci online eğitimi. Diğeri kısa mesafe telsiz operatör eğitimi. Bu ikisini de almanız sizin için iyi olacaktır. Çünkü yani ihtiyacınız olabilir tekneyle açıldığınızda. Hemen eğitimin içeriğine girelim. Ben eğitime başladım. Hatta başlamadım kısa mesafe. Şuraya bir başla diyelim. Göstereyim. Bu şekilde eğitimin detayları gözüküyor yan tarafta. Süre bir saat. Bölüm bir bölümden oluşuyormuş. beş tane ders varmış. Derslerin e, tanıtımı şurada zaten görüyorsunuz. Ders içeriklerini de burada görebiliyorsunuz. Çok basit beş tane dersimiz var. Bu dersler nasıl oluyor? Hemen katılıp gösterelim. Burada işte vatandaş mısınız falan diyor. Şurada sağ tarafta süremiz var. Bu süre boyunca e, dersi geçemiyoruz. Yani bu süre boyunca bilseniz bile, hani yıllarca tekne sahibi, tekne sahibi olup tekneyi kullansanız bile bu bilgilerin hani okunması gerektiğini şart koşmuş bakanlık. Ondan dolayı da buraya bir süre koymuş. Tabi buraları okuyoruz. Bunun gibi bir sürü e, ders var ve eğitimler var. Diğer tarafta da aynı şekilde hemen geri geleyim. Ben buradan birkaç ders Yaptım. Buraya katıldım. Burada çok fazla ders var. Yani ben sonsuz tane, yirmi beş tane bölüm var ama mesela dersler sonsuz yani. Baksana bir sürü ders var. Ve on saat diyor ama mesela ben sırf iki üç bölüm okudum. üç bölüm okumuşum. Bu üç bölümü de çok uzun sürede okudum yani. on saatten biraz fazla sürecektir. Birkaç gününüzü alacaktır tamamen odaklanırsanız. Tek tek size anlatıyor neler olduğunu. Burada videoları da var sanıyorum ilerleyen kısımlarda. Resimli, görselli bir şekilde. Çok da iyi anlatmışlar. Yani hiç bilmeyen bir kişiyim ben ve az çok öğreniyorum yani. Bu şekilde öncelikle bölümleri okuyoruz. Bütün eğitimi tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra sınav kısmı geliyor. Buradan başvurularım kısmından, online başvuru kısmından pardon, belge için işte veya sınav için neyse başvurunuzu yapıyorsunuz. Online veya yerinde sınav. Bunun yerleri ne bulursunuz artık hani şu şekilde evinize yakınsa burada girebilirsiniz. Ama gerek yok. Online veriyorlar sonuçta. Online'dan direkt ilerleyip şey yapabiliyorsunuz. Eğitiminiz bittikten sonra, e, sınava girebiliyorsunuz. Bu sınavda eğitimde anlatılan şeyleri soruyorlar. Onun ardından sınavı geçtiğinizi varsayalım. Bundan sonra ödeme kısmı geliyor. E, belli bir kırk elli liralık bir harç yatırılacağını söylemiştim. Siz sınavı kazandığınızda bu ekranda bir işte ödeme kısmı açılıyor. Mesela ne bileyim hangi eğitimi kazandıysanız, eğitimlerim nerede de, amatör denizcilik eğitimini kazandıysanız sınavını, onun şeyini ödüyorsunuz, ücretini. Bunu kazandıysanız bunu ödüyorsunuz. Hemen ödüyorsunuz ve belgeleriniz onaylandıktan sonra size online olarak geliyor. Ama siz yok diyorsanız, hani ben el, elime hani fiziksel şekilde istiyorum, yanımda taşıyacağım. O zaman da belgelerinizi şu aşağıda bulunan, burada hepsinin numarası da var, adresleri de var. Arayıp randevu alıp veya gidip orada direkt konuşup bu belgeleri temin edebilirsiniz. Bu şekilde çok basit eğitim ve şeyin, e, prosedürleri siz de çok kolaylıkla alabilirsiniz. Bu iyi bir şey. Sonuçta üç tarafımız denizlerle çevrili ve artık hani arabaların falan çok zamlandığı bu dönemde tekneler de güzel hobi araçları olabilirler sonuçta. Araba hobisi yerine alıp bir tekne arabanızın arkasına bağlarsınız. Gerçi arabanızın olması lazım. Neyse, bir şekilde hobi haline getirebilirsiniz. Bu kadar. Sorular, şeyler olursa bu sol tarafta benden ziyade ben so-, e, sorumlu bir kimse değilim. Ben hani amatör, bu işi yapmaya çalışan bir insanım, vatandaşım. Şu çağrı merkezinden bilgileri alabilirsiniz. Detayları onlar size anlatır. Teşekkürler, iyi günler.